Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yeni gösterişli, zarif bir model hanımlar. Mor rengimin numarası otuz altı numara, pembe, yeşil rengim, iplerim polyester altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız destek amaçlı beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Yandaki zürafaya batarak kuyumcu kafesi yapıyorum. Tekrardan zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. İkinci kuyumcu kafesini yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Üçüncü kuyumcu kafesi. Buraya ben ara yoluna beş tane kuyumcu kafesi yapıyorum. Dördüncü kuyumcu kafesi. Beşinci kuyumcu kafesi. İki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Zürafanın birisi arada kalıyor. Baştaki zürafadan ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırın içerisinden ipimi tepeye aldım. Biraz geriye alarak buraya pırpır payı bıraktım. Buradaki boşluğa batarak üç tane çok küçük pırpır yapıyorum. bir, iki, üç.
Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Pırpırların içerisine batarak zürafa yapıyorum. Bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bir kalan zürafayı ortalayıp ipimi tepeye çıkarıyorum. Bu şekilde. Aynı zürafanın içerisine batarak buraya bir tane böyle pırpır yapıyorum. Gözlemelere batarak ipimi indiriyorum. İnerken bu şekilde çift düğümle ipimi indiriyorum. Buradaki gözlemeye batıyorum. Burası daha tok dursun. Bu şekilde. Şimdi yuvanın içerisine iniyorum. İp ekleyeceğim için hanımlar bakın burayı bu şekilde bıraktım. Eklemesini de göstereyim. Bitiş yerlerinde en güzel ip nasıl eklenir? Buradaki ipimi bakın bağlantısını yapmadım. Yuvanın içerisine buradaki ipimi de alıyorum. Burada sıkı bir düğüm atıyorum. Bakın iniş düğüm görüntüsü gözükmüyor. İyice sıkıştırdım ipimi. Buraya batarak pırpır yapıyorum. Yaprağımızı yapalım. İnişte kalan iplerimi temizlerim arkadaşlar. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Hafiften yana doğru kaydırıyorum. Buradaki boşluğa batarak çok küçük üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Bu şekilde baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Pırpırları kapatacak şekilde ipimi karşıya aldım. Pırpırlara batarak iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Geriye dönerek buraya bir tane zürafam kaldı. Onu da yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi bu şekilde tepeye aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Aynı zürafanın içerisine batarak buraya bir tane bu şekilde pırpır yapıyorum. Gör, görüntümüz netleşti. Bu şekilde. Gözlemelere batarken çift batıyorum. Buradaki yaprağım daha tok duruyor. Bir sonraki gözlemeye batıyorum. Buradaki boşluğa batıyorum. Şimdi yuvanın içerisine batmadan buradaki iplerimizi temizleyelim. Buradaki iplerim düğümün arasında gizlenecek. Bu küçük bir püf noktası iğne oyasının. Buraya yuvanın içerisine iniyorum. Bağlantı yerimizi de gösterelim. Bakın burada gizlendi. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafayı yaptıktan sonra kuyumcu kafesiyle devam ediyorum.
Ben buradaki yaprağımı gösterdim. Şimdi bir sonraki çiçeğine geçelim. Videom fazla uzun olmasın arkadaşlar. Bir de şunu göstereyim sizlere. Ben daha önce bu renklerini çalıştım. Şimdi bu ortadaki rengi aynı yaprağı yaptığım için buradakini çalışıp bu şekil bunları göstereyim sizlere. Buradaki iniş ipine ipimi sabitliyorum. İpimi de uzattım arkadaşlar bu şekilde. Buradaki bakın pırpıra aynı iniş yerinin pırpıra denk geliyor. Burayı büyükçe bir yuva hazırlıyorum. Çiçek yapacağım için bu şekilde karşıya batarak, buradaki ipin katına batarak buraya bir düğüm atıyorum. Buradaki yuvam üç kat oldu. Buradaki boşluğa batarak içerisine beş tane zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Buradaki ipimi bu yöne doğru yatırıyorum. Yatırma sebebim ip görüntüsü gözükmesin hanımlar. beş. Bakın beş tane zürafamı hazırladım. Buradaki ipimi çiçeğimi tamamlayınca keserim arkadaşlar. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafaları kapatacak şekilde ipimi aldım. Zürafaların içerisine, zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya aldım. Zürafanın içerisine batıyorum. Bir yanındaki zürafaya batıyorum.
Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Tekrardan aynı yere batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya aldım. Aynı yere batarak ipimi indiriyorum. Üçüncü sinek kanadını yaptım. Bir sonraki zürafaya geçiş yapıyorum. Buradaki zürafalarım küçük olmuş, iğnem zor batıyor arkadaşlar. Şimdi dördüncü sinek kanadını yapıyorum. Burayı iyice alalım geriye. Şimdi buradaki ipimi de temizleyeyim. Tüm ipleri elimden geldiğince düğümlerin arasına gizlemeye çalışıyorum. Yaptığım zaman arkadaşlar yazmada takılmalar oluyor. O yüzden elimden geldiğince bu şekil gizlemeye çalışıyorum. Öğrendiklerimi de sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sizlere güzel bir inşallah video çekmiş olurum. Ben bu modeli arkadaşlar birçok YouTube sayfasında, Instagram sayfasında, birçok arkadaşımızın sayfalarında herkes de neredeyse gördüm bu modeli. Bugün de ben yapmak istedim. Bu modeli yapan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Bu model için yapanlara, sayfadaki bu model olan herkese çok teşekkür ediyorum. Birçok sayfada gördüğüm için, tek kişi olmadığı için hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim bu modeli. Bu modeli yaptıkları için.
Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrardan zürafaya batarak ipimi indiriyorum. En son inişte ipimi çift doluyorum. Sıkı bir düğüm attım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Modelimizi yapıp tamamladık. Modelim kalıp gibi arkadaşlar. Bu modelimin ütüsüz hali diyebilirim. Bugün yine zamanım yetmeyecek ütülemeye. Burası köşe arkadaşlar. Ondan dengeli durmuyor demeyin. Burası bakın yazmamın köşesi. Ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bu modelin fiyat bilgisine geçecek olursak bu şekilde dolu dolu bu şekilde yapacak olursam bin bin yüz T L'lerde başlamak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.